Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalında yine birlikteyiz. FİLTEKE İLE ÖRÜLEN ASORTİK ŞAL modeli anlatımımızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bilindiği gibi ilk bölümde filteke ile nasıl şeritlerin yapıldığını ve de ilk iki burgunun birleşimini sizlere anlatmıştım. Bu videomda da sizlere 3. ve 4. şeridin ilk burguya nasıl birleştirileceğini, birleştirirken de nasıl burgular oluşturulacağını size anlatacağım inşallah. Birinci videomda da dediğim gibi sadece ben size şu iki parça ve bu uzunluktaki kısmını sizlere anlatıyorum. Onun için gördüğünüz gibi ilk önce ilk videomda şeritlerin yapılışını anlatmıştık. 4 tane şerit hazırlamıştık ve o 4 şeritten 2 tanesinin hem kenar toplamalarını hem de burgularının nasıl yapıldığını size anlatmıştım. Bu videomda da sizlere 3. ve 4. şeridin bu ikili burguya nasıl tutturulacağını göstermek. Şimdi ilk videomda sizlere birleştirirken şu 3 3 topladığım yerlerden birleştirmiştim. Görüldüğü gibi 3 3 topladığım yerlerden birleştirmiştim. Şimdi size detaylı olarak bu üçlü ve tekli birleştirmeleri anlatmayacağım. Çünkü ilk videomda bunlara çok büyük yer verdik ve anlattık. Ama yine de anlatırken de bahsetmiş olacağız. Mecburen anlatmak zorundayız. Şimdi çok büyük, çok zarif, çok güzel ama çok dikkat isteyen, sayılarına çok dikkat etmeniz gereken bir şal ki sürekli sayılarla işimiz var bizim. Şimdi ne yapmışız? Gördüğünüz gibi 1 ve 2. burguyu zaten tutturmasını ben gösterdim. Üçüncüyü tuttururken bakın 39 39 tek tek olan yerlerden tutturmuşum sevgili hanımlar. Ne yapmışım? Sadece 3 tanesini tutturdum bakın. 3 ilmek. Nasıl ortalayacağız biliyor musunuz? Şu üçlü üçlü kısımlardan bakın tutuyorum. Aradaki 39 ilme var ya, tam onun 3 ilmesinden tutturacağım ben yan taraflara. 39 ilmeden 3 ilmeği çıkardığımız zaman 36. Yani 16 tekli öreceğim. 3 tane, affedersiniz, 18 tekli öreceğim. 3 tane tutturacağım. 18 tekli örüp tekrar 39'lu üçlü üçlü toplanmasına geçeceğim. Yani 18 18 3 ortada matematiğimiz bu. Tutturma şeklimiz bu. Ama yanlarda, alt kısımlarda şu düzlüğü oluşturmamız için sevgili hanımlar ne yapmıştık? 39 üzerinden hesaplamamıştık. Sadece bitiş ve başlangıç kısımlarını 21'er ilmekten hesaplamıştık. Onun için ilk defa tuttururken ben 21 ilmek üzerinden tutturacağım. Bura düz olsun diye. Daha sonra hep 39 ilmek üzerinden hesaplayacağız. Evet, üçüncü şeridimi ben elime aldım.
Nereden tutturacağız? Tek tek toplarken tutturacağız bunu. Ne yaptım? Bakın sevgili hanımlar, yine 11 zincirimi çektim tam orta kısmından. İlkini bir sık iğne ile aldım. Direkt karşıdaki ilk sık iğnenin tepesine batacağım. Niçin batacağım? Bura düz olsun istiyoruz ya, yan aşağıya alt tarafları olduğu için. 21 ilmeden de oluşuyor. Direkt hemen ilk yaptığım başından karşıdakinin tek ilmenin başına batıyoruz. Araya bir zincir. Araya bir zincir, bakın sevgili hanımlar. Hemen ikincinin başına. Yine araya bir zincir. Hemen üçüncüyü topluyorum. Karşıdaki üçüncünün başındaki sık iğneye sık iğne olarak batıyorum. Bir zincir. Böylece bakın ilk tutturmamızı ne yaptım? Yapmış oldum. Şöyle yakından göstereyim size. Şimdi burayı hemen tutturdum. Burayı 21 ilmekti ya, şu 3 olan kısma gelene kadar, çünkü başlar 21 ilmekti. Geriye kaç ilmeğimiz kaldı? 3 tanesini tutturdum. 18 ilmek. Ben de bu taraftan 18 tane ilmeği tek tek tutturacağım. Aralarına birer zincir çekerek 18 ilmeği tutturacağım. Böylece tam ortalamış da olacağız. Niçin? Çünkü 39 ilmekten oluşuyordu. Burayı tek tek böyle 18 ilmek olarak topladım. 3 tane tutturduğumuzdan hariç 18 tane tek tek ilmeleri topladık. Şimdi hiçbir tutturma işlemi olmadan karşı tarafa üçer üçer 13 defa 39 ilmeğimi toplayacağım. Bu toplamalar bize doğal kıvrımları oluşturuyor şeritlerimizde. Evet, bakın 13 kere 3 3 39 ilmeği topladım. Tekrar ne yapıyorduk? 39 tek tek ilmeğe geçiyorduk. Şimdi sevgili örgü severler, burada tutturma işlemi yapacağız ya tek tek olanlardan. Onun için ben 18 tane tek tek yapacağım ilk aşamada. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, araya birer zincir çekerek 13, 14, her biri ilmeğe sık iğne yaparak 16, 17, 18. Sayayım tekrardan ilmeleri 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şimdi niye 39 dedik de 18'de kaldık? Çünkü karşı tarafa tutturmamız lazım. Karşı tarafa da tuttururken bakın örgü severler dikkat edin. İlk burguya tutturmayacağım. İkincisine tutturacağım. Niye derseniz dördüncü şeridimiz bu araya girecek. O da buraya tutacak. Onun için çok dikkat edin. Yani en başta bir tane tutturdum ya. Bakın en başta bir tane tutturdum. 18 tek yaptım. 36, 39 topladım. Diğer teklileri yaparken karşı tarafa tutturacağım. Ama ilk burguya değil, ilk dönüşe değil, ikinci şu kısmı. Onda ne yapacağım? 18, 18, 36 tam ortadaki 3 ilmekle bunun tam ortasındaki 3 ilmeği karşı tarafa tutturacağım. Sayıyorum bakın buradan da 18'i sayıyorum. Karşı tarafın buraya tutturacağım ya hanımlar. Şöyle getireyim. Şu üçlü kısım en son tutturduğum üçlü kısım. Şura. Tek ilmeleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şu 18 ilme. Şu da 19. ilme. Şimdi oranın 19. ilmesiyle benim 19. ilmemden tutturmaya başlayacağım. 19'u battım. Karşı tarafın 19. ilmesinin tepesine 2 19 ilmeleri birleştirdim. Araya bir zincir çektim. 20.yi aldım. Hemen 19'un karşıdaki 19'un yanındaki 20. Yine bir zincir çektim. Üçüncüyü aldım. Hemen karşıdakinin yanındakine. Yine bir zincir çektim. Bakın 3 ilmeği karşılıklı olarak birleştirdim. Ne yaptım böylece? Şöyle göstereyim. 18 18 tek tek ilmeler gördüğünüz gibi 3 tane topladık. Gene ne yapacağız? 18 18 tek tek ilmeler yapacağız. Bu tarafa da yine 18 tek ilme yapacağım. Böylece 39 tek toplamaya sağlamış olacağız. 18 18 iki taraf, 3'te birleştirdiğim taraf. Şimdi burayı da 18 18 tek olarak topladım. Evet bakın sevgili örgü severler, tutturdum baştan geldim, bu ilkine tutturmadım, ikincisine tutturdum, kalan 18'de topladım. Şimdi ne yapacağım? 3 3 burayı 21 ilme olduğu için 7 seferde de burayı toplayacağım ve de bu kısmımı tutturmadan bırakacağım. Dördüncü şeridi yaparken de hem bu tarafa tutturmuş olacağım hem kıvrımları yapmış olacağım. Şu boşluktan endişelenmeyin, dördüncü şerit araya girecek. Şimdi sevgili hanımlar, bu şalı yaparken bu şalın matematiğini çözene kadar Lütfen, bilmiyorum bana öyle kolay geldi. Bir masa üzerinde sererek, ayarlayarak, ayarladıktan sonra yaparsanız daha güzel olur. Çünkü bunu şimdi ben elimde bile kaldıramıyorum. Görüyorsunuz, çünkü daha araya motifler yapıp burgular tamamlanmadığı için düzgün durmayacak, tam anlaşılmayacak. Onun için şöyle bir masaya serip ne yapacağız? Doğrumuzu, yanlışımızı, nereye tutturacağımızı, nereden geçireceğimizi hesaplayarak yapalım lütfen. Şimdi ne yaptım? En baştan bir anlatayım. En baştan 3 ilmeği tutturarak başladım. 18 ilmek tek yaptım. Daha sonra üçer üçer 13 defa 39 ilmeğimi topladım. Yine 18 ilmeği tek tek yaptım. İlk şeye tutturmadım. İkinciye tutturdum. 18, 19, 20, 21. Karşılığında aynı şekilde 18, 19, 20, 21 ilmelerini birleştirdim. Yine 18 tek yaptım. Burada 18 tek. Şimdi burada kalan 21 ilmeğimiz var. Bunu da üçer üçer toplayacağız. Karşı tarafa tutturmayacağız. Çünkü dördüncü şeridi yaparken o işi halledeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi 7 seferde 3 3 21 ilmeği topladım. Ne yapacağım? Karşı tarafla bakın hiçbir işlemim olmayacak bu tarafta. En aşağıdan tutturdum ama bu sondan tutturmayacağım. Şimdi benimki kısa olduğu için hemen böyle oluyor ama siz 15 boy, 15 kıvrım olacak. Her 15 kıvrımı ona göre yapıp en son kısmı böyle uygulayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yapıp karşıya geçeceğim. Şimdi aşağı inerken sevgili hanımlar, aşağı inerken evet biz çıktık şimdi. Gördüğünüz gibi şu kısım, ben şu şeridim burada, aşağı inerken bu kısımda hiçbir işlem yapmayacağım. Dördüncü şeridi tuttururken hem araları dolduracağız hem bu kısımları dördüncü şeritte birleştireceğiz. Şimdi bu tarafta 3 3 topladığıma göre bu tarafta 21 ilmeği tek tek toplayacağım. Aynı birinci videomda bahsettiğim gibi baş ve bitişler 21 ilme, diğerleri 39'ar ilme. Başta 21 ilmeği tek tek topladım. Çünkü zıttını yapacağız. Bu tarafta topladıysak bu tarafta tek tek yapacağız. Yani burada üçer üçer yaptıysak burada tek tek yapacağız. Şimdi bu tarafta gördüğünüz gibi 39 ilmek tek tek olmuş. Hemen onun zıttında ne yapacağız? 39 ilmeği üçer üçer toplayacağız. Aşağı kadar böyle bir üçer üçer bir seferde teker teker 39 ilmeği toplayacağız.
Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi 3. şeridimizde aşağıdan başlamıştık tutturmaya. İki yerden tutturduk. Tabii bu uzun olduğu için iki yerden tutturmayacaksınız. Birinci daireyi, yarım daireyi diyelim bunu. Yarım daireye bırakıp ikinci yarım daireye şey ederek, tutturarak devam edeceksiniz. Ne yaptık? Başa geldik. Bitiş yerine geldik. Burada 3 3 topladık. Burada tek tek toplandı. Buraya tutturmadık. Direkt hemen karşıya geçtik. 11 zincirimizi çekerek neydi? Başlardakiler 21, daha sonra 39. 3'er üçer topladım. 39 tek. Bu kısma geldiğimde de 7 kere 3'er 3'er 21 ilmeği topladık. Böylece 3. şeridimin de tutturmasını tamamlamış olduk. Ne yapacağım? Buraya da 11 ilmeğimi çekip tam orta kısmından tutturup bu 3. şeritte olan işimizi de tamamlamış olacağız. Evet sevgili örgü severler, şimdi 4. şeridimizi de elimize aldık. 4. şeridimizi tutturacağız inşallah. Şimdi dediğim gibi sürekli şöyle bir masanız varsa tuttururken şöyle ilk önce bir masaya yatırıp neyi nereden tutturacağınızı şöyle kendince hesaplarsanız ilk aşamada daha kolay oluyor demiştik. Şimdi ben yatırdım, baktım, dedim şimdi ben buraya tutturacağım. İlkini nasıl tutturmuşum? Bakın karşılıklı 3 3 topladıklarımı tutturmuşum. Yine buraya ne yapacağım? Karşılık geleni 3 3 toplayarak başlayacağım. Ne yapacağım? 11 ilmeğimi zincirimi çektim ortadan. Şeridimin ortası bitince bir bakalım. 1, 2, 3 tanesini topladım. Bakın sevgili hanımlar, direkt ne yapacağım? Karşının 3 tane topladığımın en baştakinin başına. Niçin yapıyorduk? Buralar düz olsun. Hani kenarlarımız, şalın kenarı düz olsun diye. Oraya 3 tane toplamışım. Buraya da 3 tane topladıktan sonra sık iğne ile karşı tarafın hemen sık iğnesinin tepesine battım. Yine bir zincir çektim araya. 3 tanesini topladım. Hemen karşının ikincisinin başına. Yine bir zincir çektim. Üçüncüyü topladım. Yine karşıda o 3 topladığımın başına sık iğne ile tutturdum. Yine bir zincirimi çektim. Şöyle bir yatırdım, bir baktım. Şimdi sevgili hanımlar, bu 3 taneyi tutturdum. Bakın öyle bir burgu olacak ki alttan geçirmem gerekecek şu şeyi. Şöyle. Burgu oluşması için görüyor musunuz? Şeridimi. Şöyle. Alttan geçirmem lazım. Ne demiştik biz? Tek tek olan kısımlardan tutturuyorduk. 18 tane tek yapacağız. Sonradaki ortadaki 3 taneyi birleştireceğiz. Ortadaki 3 taneyi nereye birleştireceğiz biliyor musunuz sevgili hanımlar? Karşıdakine birleştireceğiz. Şimdi 18 tane teki ben bir yapayım. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi 18 tane tek tek yaptım. 19.ya da battım. Çünkü ne yapacağım? 19.'yu alıp direkt karşının 19'una batacağım için önceden hazırladım. Şimdi sevgili hanımlar, bakın tığımı bir tane bıraktım elimden. Aldım şeridimi. Tabi bu şerit şimdi böyle kısa olduğu için ben böyle yaptım ama siz ne dedim? Uzun olduğu zaman şöyle dedim, filtekeyle takın dedim, daha kolay olur. Şimdi şöyle geçireceğim bak. Alttan. Alttan geçirdim. Gördünüz mü sevgili hanımlar? Alttan geçirdim, onu kıvrım yapacağım çünkü. Şimdi bakın ipim de alttan kaldı. İpimi de aynı şekilde alttan geçireceğim bu orta kısımdan. Çünkü ne olacak? Eğer geçirmesem ip altta kalacak. Şimdi 19.ya da battım dedim. Bakın kıvrımımı oluşturdum. Tekrar yapabilirim isterseniz. Şimdi bu ara zaten tutturulu şöyle duruyor. Şimdi tekrar sıfırdan bakın anlatacağım. Bu kısım çünkü önemli. Bu kısmını yaptıktan sonra diğerleri hep aynı. Baştan 3 3 topladıklarımı karşılıklı olarak üçünü de 3 yerden birleştirdim. Ora tamam dedik. Ne yaptık? Daha sonra şuradan, evet yine şurada bir şey atlamışım. Dediğim gibi çok matematik isteyen bir şey. Şimdi 1, 2, 3 kere topladık ya, bunu 7'ye tamamlamamız lazımdı. Çünkü 21 ilme olacak. O da bir hata oldu gene. Evet. 3. Bakın. Ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4. 3 de burada 7 tane ilme oldu. Ne yapacaktım? 18'i tek tek toplayacağım şimdi. 7 ilmeği 3'ünü tutturdum. 4 tane de öyle 3 3 topladım. 7 tane toplamış. Şimdi sevgili örgü severler, baştan anlatıyorum. Ne dedim? 3 3 topladım. Her 3 topladığımı karşı tarafın 3'üyle birleştirdim. 3 kere burayı birleştirdim. 1 2 3 1 2 3. Daha sonra 4 tane üçlü topladıklarımı yaptım. Burayı 21 ilmeğe tamamladım. Daha sonra ne yaptım? 18 tane tek tek ilmeği topladım. 18 tane tek tek ilmeği topladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18 ilmeği topladım. 19.ya da battım. Niye battım 19.ya? Çünkü bu 19. ilmeğimi hemen direkt karşı tarafın 19. ilmeğiyle birleştireceğim hazır olsun diye. Şimdi burgu oluşturmamız gerekiyor. Bakın burguyu nasıl oluşturacağız? Şimdi elimize bu şeridimizi alacağız. Bu kısma dikkat edin. Şimdi bu şeridi alacağız elimize. Tabi bu şimdi ben kısa olduğu için hiçbir filteke bir şeye takmadım. Ama siz eğer çok uzun olduğu için dedim ya ilk bölümde şöyle katlayıp toplu iğneler ya da filtekelerseniz geçirmeniz daha kolay olur. Çünkü ilk başta uzun olacak, sonradan kısalacak. Bunu alttan geçireceğim bakın sevgili hanımlar. Bunu alttan geçirdim. Nasıl? Düzgün bir şekilde. Tam örülüş şekliyle. Bakın.
Gördünüz mü? Örülüş şekle geçirdim. Hem bu kısımda birbirine şey oldu. Geçirdim. Bakın ipim altta kaldı. İpimi de geçirmek zorundayım. İpimi de bu boşluktan geçirmek zorundayım. Buna dikkat edin. İpinizi geçirmezseniz altta kalır. Böylece düzen bozulur. Bunun için de zorlanırsanız küçük bir yumak yapabilirsiniz. Hani büyükse ipiniz sıkıntı olmasın diye. Gördünüz mü? İlk burgumu da oluşturmuş oldum. Şimdi 19 yaptım ya, bunu bakın boşluk vardı ya, bu ilk tutturmadığımız üçüncü şeridi tuttururken şimdi bunu dördüncü şeride tutturacağız. Yine ne yapacağım? Şu üçlü saydığım kısımdan hariç 18 tane tek sayacağım. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bakın onun 19'u da şu. 18'in yanında 19. Benim 19'u da alacağım. İkisini birleştireceğim. Şöyle. Bir zincir çekeceğim. Hemen yanındaki 20'mi karşı tarafın hemen tutturduğumuzun yanındakiyle birleştireceğiz. 2. Yine bir zincir çekiyorum. Bu üçüncü. Onu da hemen tutturduğumuz yerin hemen yanındakinin başındaki sık iğneye batacağım. Ve de 3 kere gördüğünüz gibi tutturmuş oldum. Ne yapıyorum gene? Hiç böyle bir göstereyim. Bakın sevgili hanımlar. Bunu da tutturdum. Yine ne yapacağım? 18 tane teki yapıp buraya geleceğim. Bakın 3. şeritte hani buraya tutturmadan bir bıraktık. İkincisine tutturmuştuk. Bakın 4. şeridi yaparken de o kısma tutturuyoruz. Şeyimizi yaparken, burgumuzu yaparken. Şimdi ben 18 tane teki yapıp evet 18 tek tek topladım. Evet sevgili hanımlar, ilk zamanda gerçekten gözünüze büyüyebilir. Çok karmaşık gelebilir ama işin matematiğini, sistemini çözdükten sonra keyifli öreceğiniz bir model. Şimdi 18 buradan, 18 buradan tek tek, 3 de ortadan 39 tane tek tekimizi tamamladığımıza göre 3'er 3'er 13 defa ilmeklerimizi yine 36 ilmeği toplayacağız. Evet sevgili örgü severler, 39 tane teki yaptım tutturmadan sonra 39 tane 3 3 toplama yaptım 13 kere. Onun üstüne tekrardan 18 ilmek tek tek yaptım. Yine başa geldim. Bakın burada bitiş kısmı.
Yaptınız. Hep böyle bu sistem olarak gitti bitene kadar. Hemen dolandırı dolandırı böyle altlardan geçirerek ipinizi neyi geldiniz sonunuza. Bakın en son şurayı tutturmamıştık. Bunu aldım, böyle alttan geçirdim. İpi geçirmeme gerek kalmadı. Çünkü bura baş olduğu için açıkta. Hemen ne yapacağım? Bakın son 3 ilmem kaldı. 18'den sonra bu 3 ilmeğimi alıp hemen bu taraftaki kalan 3 ilmeğinden tutturmaya başlayacağım. 1, bu ikincisi, hemen ikincisine, bu da üçüncüsü. Hemen üçüncüsüne de tutturuyorum sık iğne ile. Bu kısmı da ne yapmış oldum? Tutturmuş oldum. Gördüğünüz gibi sevgili örgü severler. Şimdi bakın ne yapacağım? 11 tane zincir çekip geleceğim ki burayı da göstereyim. Hemen şu orta kısma batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ne yapacağım? Burada tek tek topladım ya sevgili hanımlar. Burada 3, 3, 2, 3. Ama bu sefer ne yapacağım? Karşıma gördüğünüz gibi burgu yaptığım için ne çıktı? Bura çıktı. Buraya da tutturmam gerekecek. Buraya da tutturacağım. O da karşıma gelen kısmı da 3 3 olan kısmı. Hemen ilk 3 kısma tutturuyorum. Araya bir zincir çekiyorum. 1 2 3 kız topluyorum. Hemen karşının 3 topladığım sık dişin başına yine bir zincir çekiyorum. 1 2 3. Hemen yine onu da batıyorum. Bakın sevgili hanımlar. Burayı da ne yapmış oldum? Birleştirmiş oldum. Şimdi artık gördüğünüz gibi burgum alta geçti. Bu sefer geri alacağım ipimi. Bakın. İpimi alacağım. Alttan geçireceğim. Çünkü ipim ne olacak? Ben arkaya geçtiğim zaman bu tarafta kalacak. Evet. Şöyle geçiyorum. Ne yapacağım? 3 kere topladım ya. Bir 4 kere daha 3 3 toplayacağım. 2 3 3 1 2 3. Böylece 21 ilmeği de burada toplamış oldum. Gördüğünüz gibi bu baş kısmı da yaptık. Şimdi tek tek ne yapacağım? 39 ilmeği yapacağım.
39 topladım. Şimdi de yine 39 ne yapacağım? Üçer üçer toplayacağım. Şimdi burada anlatmak istediğim yine bir ip geçişi olacak alttan üstten. Yani böyle işler yaparken burgulara geldiğiniz zaman ipinizin üstte kalmaması için bazı yerlerde ipinizi alttan geçirmeniz gerekecek. Burada da yine hemen bakın şeye geldiğim için ipi alttan geçireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 13 kere toplayacağım mı? 9, 10, 11, 12, 13. 13 yaptım ama bura gördüğünüz gibi hemen alttan 13 yaptım. 13 yaptıktan sonra alttan geçirdim. Şimdi bu geçirmeleri dediğim gibi hani iplerin sırası geldikçe üstte kalmaması için sizin yapmanız lazım. Başa da 21 tane teki yapıp bu sırayı da bitirmiş olacağız. Evet, son şeyde geldikten sonra 11 zincir çekip ortaya bırakıp bu tarafı da tamamlamış olduk. Evet sevgili örgü severler, 4. şeridimizde yaparak böylece tamamlamış olduk tutturarak. Burada dikkat etmemiz gereken ipimizi alttan üstten aldık burgular yaparken iplerimiz altta kalmasın, ona dikkat edin. Kenar kısımlarında birleştirdik, düz bir şekilde çıkardık. Böylece 4 şeridi birleştirmiş olduk. Bu videomun da sonuna geldik. Artık daha filteke ile asortik şal yapımız bitmedi. Ortasının motifleri ve kenarının yapılışını da diğer videomda anlatacağım inşallah. Çünkü yetişmeyecek. Orta motiflerinin tutturulması ve kenar motiflerinin yapılmasını da bundan sonraki videomda anlatacağım inşallah. Serifenin Örgüleri YouTube kanalında beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım siz de anlamışsınızdır. Beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınızı da elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım inşallah. Tekrar görüşmek üzere.